Merhaba gençler. Son anlattığımız konunun soru çözüm videosunu yapıyoruz. Yani insanda üreme, büyüme ve gelişme. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soru gördüğünüz gibi bir dişi üreme organı. Evet, hemen tanımlayalım. Şurası neydi? Yumurtalık. Yumurtalık kanalı. Burası rahim. Döl yatağı da diyorlardı. Şuraya da ne diyorduk? Vajina diyorduk. Evet, buna göre bu organ ve yapıların görevlerle ilgili hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Zigotun embriyoyu oluşturması mayoz bölünmeyle oluşur diyor. Bakın, zigotun embriyoyu oluşması mayoz bölünme diyor. Şöyleydi. Sperm ve yumurta mayozdu. Zigottan önce embriyo oluşması, buraların hepsi neydi? Mitozdu. Fetüs, bebek. Hepsi, buraların hepsi nedir? Mitozdu. Onun için bu yanlış olacak. Döllenme olayı döl yatağında gerçekleşir. Döllenme olayı nerede oluyordu? Yumurtalık kanalında oluyor. Yani M'de oluyor. Şuradan yumurta geliyor. Buradan sperm giriyor. Evet. Şurada karşılaşıyor. Döllenme oluyor. Bu da yanlış. Embriyonun gelişimini tamamladığı yer döl yatağıdır. Evet, döl yatağına zigot geliyor. Burada ne yapıyor? 9 ay kalıyor ve gelişiyor. Doğru cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Evet, devam ediyoruz. İkinci soru. Buna göre KLM organlarının işlevleri aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Döllenmenin gerçekleştiği yer. Arkadaşlar, döllenmenin gerçekleştiği yer söylemiştik. Şurası M. Yani yumurtalık kanalı. Evet, dişi üreme hücrelerinin oluştuğu yer yumurtalık L olacak. Zigotun geliştiği yer rahim, yani K olacak. Doğru cevabımız Denizli olacak. Zigot nokta nokta ilerleyerek döl yatağına ulaşır. Nereden ulaşıyor arkadaşlar? Şurada başlamıştı zigot. Buradan böyle hareket ederek nereye göre? Döl yatağına, yani yumurtalık kanalından hareket ediyor. Sağlıklı bir dişte 2 adet yumurtalık bulunur. Bir tane döl yatağı bulunur. Döl yatağının kaslı yapısı sayesinde de döllenmiş yumurtanın gelişimi sağlanır. Döl yatağımız bu rahimde nedir? Kaslı bir yapıdır arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü soru. Yukarıdaki verilenlerden hangileri embriyonun her yönden sağlıklı gelişmesi için anne adaylarının alması gereken tedbirler arasında yer alır? Bakalım. Anne adayının dikkat etmesi gereken ilk konu zararlı alışkanlıktan uzak durması. Doğru. Alkol, sigara.
Kendisini iyi hissettiğinde hissetmediğinde vakit kaybetmeden önlem alıp ilaç kullanmalıdır. Hayır, doktora tavsiyesi dışında ilaç hamile bayanlar kullanmayacak. Hamilelik döneminde bol bol röntgen çektirmeli. Evet, komik değil mi? Evet. Anne adayı kendisine uygun fiziksel aktiviteler yapmalı. Tabii halter kaldırmalı. Ama bazı videolar var, ben gördüm, halter kaldırıyor. Kadın hamile. İhtiyaç hissettiğinde doktora gitmeli. Evet, bu da doğru olacak. 1, 4 ve 5 olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Yukarıdaki üreme sistemi ve sağlığıyla ilgili bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Üreme sistemi doğrudan dış ortama açılır. Evet, üreme sistemlerimiz erkeklerde, kadınlarda vajina, erkeklerde de burada göreceğiz. Erkeklerde de penisle direkt dış ortama açılıyorlar. Üreme sistemi bakteri, virüs ve mantarlara karşı hassastır. Evet, doğru. Düzenli banyo yapmak hijyen sağlar ve üreme sistemini birçok hastalıklardan korur. Doğru. Sentetik yapılı polyester yani plastik kumaşları tercih etmek üreme sistemimizin sağlığı için önemlidir. Yanlış, yün tercih etmek daha iyidir arkadaşlar. Doğru cevap 1, 2, 3. Aşağıdaki şekildeki bir canlının yaşam döngüsü verilmiştir diyor. Evet, bu gördüğünüz gibi burası neydi? Mayoz. Burası döllenme. Burası da mitoz. Canlılar nesillerini devam ettirebilmek için kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasını sağlayan olayın temeli yukarıdaki aşamaların hangileri oluşturur? Evet arkadaşlar, buraya baktığımız zaman üreme için hepsi de olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela mayoz döllenme eşeysiz üremeler için, mitoz eşeyli üreme için, mitoz da eşeysiz üreme için önemlidir. Onun için 1, 2 ve 3'ü alıyorum. Evet, devam ediyorum. Bakın arkadaşlar buraya. Bu erkek üreme organı. Buna penis diyorduk. Burası testis. Arkadaşlar şu gördüğünüz sperm kanalı. Spermleri buraya akıtıyor. Şu görmüş olduğumuzda arkadaşlar şuradan bakın. Şurası, şuradan şurası salgı bezi. Burada böylece gösterilmiş. Salgı Bezleri. Şöyle bir hatırlatalım. Salgı bezleri burayı kayganlaştırıyordu ki spermler burada rahatlıkla hareket etsin. Testis ne üretiyordu? Sperm üretiyordu. Evet, burada prostat diye bir şey var arkadaşlar. Burada tam görünmüyor ama prostat hep duymuşsunuzdur. Prostat da ne işe yarıyor? Biliyorsunuz idrar da erkek üreme organından, penisten yapılıyor. İdrarla spermlerin karışmasını engelleyen bir kapakçık gibi düşünebilirsiniz. Yukarıda şekilde gösterilen yapı ve organlarla ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. Erkek üreme hücresini oluşturan penis vücudun dış kısmındadır. Evet. Testis vücudun iç kısmındadır diyor. Hayır. O da dış kısmında. Çünkü niye arkadaşlar? Vücut sıcaklığından korunması lazım. Spermler sıcakta bozulur. Onun için ne olması lazım? Vücut içinde değil dışında olması lazım. Salgı bezleri spermi testise taşır. Hayır arkadaşlar, salgı bezleri orada bir kayganlık yapar. Bu da yanlış olacak. Bu da yanlış. Testis vücudun içinde değil dışında. Sağlıklı bir bireyde iki testis bulunur. Evet, bu doğru. Evet, iki tane doğrumuz var. Olsun, ne yapalım? İki tane doğru var. Sağlıklı bir bireyde iki testis bulunur, doğru. Erkek üreme hücresini oluşturan penis vücudun dış kısmındadır, doğru. Devam edelim arkadaşlar. Gene yukarıya bakarak buna göre P, R, S, T, V organları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? V'yi söyledik, nedir? Testis, penis olacak. R, S'ye idrar kanalı diyebiliriz, zaten onu söyleyelim. R de testis olacak. Doğru cevabımız Adana. Evet, devam ediyorum. 9. soru. Canlıların ortak özelliklerinden biri de nesillerini devam ettirebilmeleridir. Bir canlının yaşam döngüsü biri anneden diğer babadan gelen iki ayrı üreme hücresinin birleşmesiyle başlar. Yumurta hücresi olgunlaşma dönemini tamamladıktan sonra nokta nokta yumurta kanalına, nereden? Yumurtalıktan. Yumurtalık kanalına ne yapar? Geçer. Belli bir olgunlaştıktan sonra oraya geçiyor. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet, 10. soru. Hangisi doğru yapmıştır diyor. Zigot döl yolundan, döl yolu dediğimiz arkadaşlar yumurtalık kanalı.
İlerleyerek döl yatağına ulaşır. Doğru arkadaşlar. Doğru. Döl yolu döl yatağı ile dış ortam arasındaki bağlantıyı sağlayan esnek yapıdır. Hayır arkadaşlar, orası vajinadır. Zigot döl yatağı yüzeyine tutulur. Evet doğru ama bu yanlış demiş. Zigotun mitoz bölünme geçirmesi sonucu embriyo oluşur. Evet söylemiştik. Burada da görünüyor bakın. Zigotun mitoz geçirerek embriyo oluşturuyor. Bu da doğru. Olgunlaşan yumurta döl yolundan geçerek yumurtalık kanalına ulaşır. Arkadaşlar döl yolundan değil yumurtalık kanalından geçiyordu. Burası da yanlış olacak. Doğru cevap 1 ve 4 olacak arkadaşlar. Evet, buraya geliyoruz. Dişi ve erkekten sperm ve yumurta oluşuyor. Bunlar ne ile oluşur arkadaşlar? Mayozla oluşur. Ya, bitti. 2 ne olacak? Döllenme. Bu ne? Zigot, embriyo ve fetüs. İnsanda üreme, büyüme ve gelişme konusuyla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Zigot gelişimini anne vücudu içinde devam eder. Doğru. Embriyo ana rahminde büyüme ve gelişmeye devam eder. Bu da doğru. Üreme organları nesli devamı için üreme hücrelerini oluşturur. Doğru. Zigot embriyonun mitoz bölünmeler geçirerek oluştuğu bir yapıdır. Yanlış. Zigot nedir? Spermle yumurtanın birleşmesiyle oluşur. Spermle yumurta da mayozla oluşuyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de bitkilerde üreme, bitkilerde üreme ve eşeysiz üreme testimizle devam edeceğim. Görüyorsunuz burada bir eşeysiz üreme şekli var ve burada tomurcuklanmadır. Hangisi yanlış? Tomurcuklanan üremeye örnektir. Doğru. Bu canlı üreme için başka canlıya ihtiyaç duymaz. Çünkü eşeysizdir bu. Başka canlıya ihtiyaç duymaz. Ana canlı ile aynı kalıtsal özellikle yeni canlı meydana gelmiştir. Çünkü bu neyle oluşuyordu? Mitoz. Mitozla oluşan canlı birbirine nedir? Aynısıdır. Planerya ve deniz süngerleri, bu da doğru olacak. Bunlar doğru. Planerya ve deniz süngerinde aynı üreme şekli gözlenir diyor arkadaşlar. Bu ne olacak? Yanlış olacak. Çünkü planerya nasıl ürüyor? Rejenerasyonla. Evet, devam edelim.
İkinci soruya bakıyoruz. Canlıların büyümesi ve gelişmesini etkileyen faktörlerle ilgili yukarıdaki verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Beslenme canlıların gelişimini etkileyen bir faktördür. Doğru. Doğuştan gelen faktörler canlının büyüme sürecinde etkilidir. O da doğru. Barınma avcılarından korunma, hayatta kalmayı öğrenme, hayvanlarda büyüme ve gelişmede etkilidir. Bu da doğru olacak arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Bu üreme şeklinde bazı canlıları kopan her bir parçası kendisini tamamlayarak ana canlıya aynı kalıtsal özellikle sahip yeni bir canlı oluşturuyor. Arkadaşlar kopma, evet, deniz yıldızı. Burada hidra neydi? Tomurcuklanma. Patates vejetatif. Amip de bölünerek ne yapıyordu? Çoğalıyordu eşeysiz. Evet, 4'e geldim. 4'teki soru biraz eski konularda barındırıyor ama ben bunu şimdi burada şu biliyorsunuz dişi organdı. Şu da erkek organ. Erkek organ başına ne diyorduk? Sapçık. Ne olacak? Pardon, başçık olacak. Şurası başçık, burası sapçık. Ne başçık olacak. Diğerlerine bakalım. M'miz çiçek sapı. Dış kısmındaki şu arkadaşlar çanak yaprak. İçindeki şunlar da taç yaprak olacak. Evet, geldim. Aşağıdaki verilen bazı canlılar ve bu canlıların üreme şekilleri eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır? Bakteri bölünerek doğru. Kavak bitkisi vejetatif. Terliksi hayvan tomurcuklanmayla, bu bölünerek olacak arkadaşlar. Toprak solucanında rejenerasyon doğru. Geldim burada altın soruda ne yapmış? Bir bitki almış, yaprak almış, suya koymuş, sonra saksıya ekmiş, sonra yeni bir bitki olmuş. Demek ki bu nedir? Vejetatiftir. Bitkilerde görülen eşeysiz üremedir. Doğru. Bir bitkinin çiçek rengi birinci bitkinin çiçek rengi ikinci bitkiden farklıdır diyor. Yanlış. Çünkü bu mitoz olduğu için kalıtsal olarak tamamen birbirinin nedir? Aynısıdır. Evet, son sayfamıza geldik. Devam ediyorum arkadaşlar. Şuraya bakalım. Y'yi göster, erkek organdır. Doğru. Çiçek tozları yani polenin üretildiği kısım bu organdır. Arkadaşlar burası da doğru. Tohum taslağı. Tohum taslağı dediğimiz yer burasıdır arkadaşlar. Yumurtalıktır. Yani şöyle söyleyeyim, tohumların olduğu kısım. Tohumların olduğu kısım. Mesela salatalığı düşünün. Tohumların burada birçok salatalık tohumu vardır ortada. Orası nedir? Tohum taslağıdır ve o yumurta, orası dişi organdaki yumurtalıktır. Veya diğer besinlerde düşünebilirsiniz. Eşeysiz üreme çeşidi verilmemiştir diyor. Bu rejenerasyon.
Bölünme, vejetatif. Hangisi verilmemiş? Tomurcuklanma verilmemiş. Evet, iki deney düzenemiz var. Aydınlık ortam, karanlık ortam. 30 derece, 30 derece, ıslak, ıslak. Tek farklılık nedir? Aydınlık ortam ve karanlık ortam olması. Yandaki düzenekleri oluşturan Gonca iki durumda da çimlenmeyi gözlemliyor. Verilen durumlar incelendiğinde çimlenme sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili yorumlardan hangisi yapılabilir diyor. İki durumda da çimleniyormuş arkadaşlar. Çimlenme için su, oksijen, sıcaklık. Bakın ıslak sıcaklık var. Oksijen için ağzı açık sıcaklık var. İkisi için de aynı. Çimlenme sırasında fotosentez gerçekleşiyor. Burada göremeyiz çünkü bir tohum yapmaz, fotosentez yapmaz arkadaşlar. Ne zamana kadar yapmaz? Yaprak çıkarana kadar yapmaz. Aydınlık ortamda tohumlar daha hızlı çimlenir. İkisi de çimlenmiş, böyle bir bilgi yok. Çimlenme için ışığa ihtiyaç yoktur. İkisi de çimlendiğine göre çimlenme için ışığa ihtiyaç yoktur. Evet, 10. soru gene eski sınıfların bir konusu arkadaşlar. Evet, neyi zaten biliyoruz. Kelebek. Pöh. Evet. Kelebek olacak ama burada kurbağa demiş. Evet, bu kelebek olacak. Milli Eğitim ne yapıyorsun yavrum? Evet. Neyse, şu yumurta, onu görüyorsunuz. Yumurta, yumurta, yumurta. Bu tırtıl. Arkadaşlar bu pup. Evet, buna hadi embriyo diyelim. Embriyo. Aslında pupa bunun adı. Doğru cevap çıkmıyor. Evet, embriyo da sayılabilir. Pupa diyoruz. Pupa embriyo. O da kelebeğe eşit oluyor. Doğru cevap A. Aa, pardon. Bu döngünün bir benzeri kurbağa için çizmek istenince. Evet, şurası ne olacak? Yumurta. Pardon. Arkadaşlar burası ne olacak? Tırtıl yeri. İri baş. İri baş. Şöyle alayım daha güzel olsun. Burası yumurta. İri baş. Burası ne olacak? Pupa yerine ergin kurbağa olacak. Ergin kurbağa olacak. Burası iri baş. Evet, burası, şurası kurbağa olacak. Evet, şurası kurbağa. Bu ne olacak? Embriyo.
İri baş, pardon. Şurası iri baş olacak. Burası embriyo olacak. Burası da yumurta olacak. Bence yanlış bir soru. Yani tırtıla nasıl embriyo dersin? O bir baş şey. Yani. Evet yani buraya şey diyemezsin. Nedir onun adı ya? Embriyo diyemezsin. Buraya iri baş dersem bu pupa olmaz. Yani kurbağada başka bir şey denk gelmesi lazım. Bu soru yanlış ama yanlışın içinde doğrusu bu arkadaşlar. Evet, geldik, kurbağamız burada. Yani şuraya ben yumurta dersem burası tırtıl olacak. Tırtıl. Burası ne olacak? Yani bu soru baştan sona yanlış diyorum ve şuna bakıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki kurbağalara ait yaşam döngüsüne bir kesit verilmiştir. Bu döngü incelendiğinde bakın yumurta, iri baş, bu da iri baş arkadaşlar. Bu da genç kurbağa, ergin kurbağa ve kurbağa. Evet, bu döngü incelendiğinde yorumlardan hangisi yapılabilir? Kurbağalarda yavru canlı ana canlıya benzemez. Kurbağalarda yavru canlı ana canlıya kalıtsal olarak benzemez. Niye benzemez arkadaşlar? Çünkü kurbağalarda ne vardır? Eşeyli üreme vardır. Eşeyli üreme. Eşeyli üreme biliyorsunuz nedir? Yumurtayla spermin birleşmesi. Bunlar neyle oluşuyor? Mayozla oluşuyor. Bu ikisi mayozla birleşirken arkadaşlar ne yapıyordu? Parça değişimi oluşuyordu. Hatırlayın DNA'da. Bu da DNA'yı değiştiriyordu. Yeni zigot meydana geliyordu. Zigot meydana geliyor. Buradan yeni canlı oluşuyor. Kalıtsal olarak ne yapmaz? Benzemez. Bunu doğru olarak alacağım. Kurbağalar yumurta bırakarak çoğalır. Evet. Sadece ve sadece arkadaşlar dış döllenme kurbağalar ve balıklarda olur. Yani şöyle düşünün. Dişi kurbağa gelip yumurtalarını bırakır. Üstüne erkek kurbağa spermlerini suda bırakıyor arkadaşlar. Ve böyle suyun içinde dış ortamda bir döllenme meydana geliyor. Ama bu kimle kimle? Sadece kurbağa ve balıklarda. Kurbağalar gelişmelerini ana canlının vücudunda tamamlar. Arkadaşlar dış döllenme olduğu için gelişim de dışarıda oluyor. Kurbağalar gelişimi anne canlında ne yapmaz? Tamamlamaz. Kim tamamlar sadece onu? Memeliler sağlar.
Onun için bu yanlış olacak. 1 ve 2 doğru olacak arkadaşlar. 1 ve 2 doğru cevabımız A şıkkı. Evet gençler, testlerimiz, sorularımız bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki soru çözümünde de yeni nesil soruları çözeceğiz. Yeni nesil üreme gelişme sorularını çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum.